Evet arkadaşlar. Yolumuz devam ediyor. Şu anda gölete doğru yaklaştım. Evet, ne kadar olmuş? Bir saattir yoldayım. Evet, bir saat oldu. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir günümüzün de sonuna geldik. Şu anda programımız bitti. 5 dakika bir çay molası verdim. Maşallah kazasız belasız bir 22-23 kilometre yol yaptım. Bugün en büyük parkurumu yürüdüm. Çok güzeldi. Hava güneşli ama Şubat ayı olduğu için serindi. Ona rağmen harikaydı. Çok güzel geçti.
Soğuk almış olarak, rahatsız olarak yola başladım. Ama şu anda Allah'a şükürler <laughs> olsun. Sanki iğne yemiş, ilaç yemiş, doktora gitmiş, serum yemiş gibiyim ve hiçbir şeyim yok. Maşallah. Şu anda gayet genzim temizlendi, sesim düzeldi. Adele ağrılarım geçti Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok yani. Tavsiye ederim herkese. Evet, bir günün de sonuna geldik. Başka videolarda, başka yürüyüşlerde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Unutmayın, doğa yormaz, dinlendirir.